Hocam sizin de ifade ettiğiniz gibi Esma şarihlerinden bir kısmı zahir ve batın isimlerine gizli ve açık nimetleri veren anlamını vermişler. Hatta şarihlerden biri şöyle bir açıklamada bulunmuş. Allah'ın nimetleriyle zahir, rahmetiyle batın, kullarını sıkıntıdan kurtarmasıyla zahir, inayetiyle batın olduğunu ifade etmektedir demiş. Peki Allah'ın rahmetini, inayetini hak etmek için ne yapmak gerekir?
Allah Teala'nın bize çok yakın olduğunu biliyoruz. Hani şah damarınızdan daha yakın ifadesi Kur'an-ı Kerim'in, işte bu şah damarın ne kadar her an seninleyse, ondan kopman ayrılman mümkün değilse ve o şah damarın her atışında sana varlığını hatırlatıyorsa, Cenab-ı Hak da o kadar sana varlığıyla yakındır. Allah Teala mekandan münezzehtir. İşte sağda, solda, önde, arkada, yukarıda, aşağıda gibi mekansal açıklamalar yapmayız. Ama onun her an her yerde var olan kudreti, şah damarımızdan bize çok daha yakın oluşu bir kere bizim hiçbir şekilde aklımızdan çıkmamalıdır. Bu bize ne sağlar? Her yaptığımızı Allah Teala'nın varlığını düşünerek yapmamızı. Eğer onu razı edecek, onun hoşuna gidecek bir şeyse yapmak için gayret etmemizi. Ama onu öfkelendirecek, onun yasakladığı bir şeyse yapmaktan çekinmemizi sağlar. Daima hayatımızı Allah Teala'nın rızasına ve hoşnutluğuna uygun bir şekilde planlamamızı sağlar. Ve bu aslında Allah'ın inayetini, yardımını da beraberinde getirir. Bu şuna benzer aslında, çok daha basit bir örnek üzerinden anlatırsak. Bir arkadaşınızla bağınız ne kadar güçlüyse, ona ne kadar yakınsanız, iyi günde kötü günde hemen onu ararsınız. Başınızda herhangi bir sıkıntı olsa hemen ona bir başvurursunuz, sorarsınız ya da bir acil destek gerektiğinde ya da çok mutlu olduğunuzda bir şeyi kutlamak için hadi gel diye yine ona uzanırsınız. Ama bir arkadaşınızla uzun zamandır görüşmediğinizde o uzun unutkanlıklar sizin ilk etapta aklınıza onu getirmez. Nece sonra onu hatırlarsınız. Allah Teala'yı devamlı yakınında tutmakta, devamlı beş vakit namaz kılmak, beş vakit namazdan sonra elini açıp ona yalvarmak, onunla konuşmak, onu zikretmek, devamlı onun varlığını hatırlayarak yaşamak da aslında hem iyi gününde hem kötü gününde ilk önce Allah'ı hatırlamayı, ondan yardım istemeyi, zordaysak, dardaysak ve onun inayetinin de hemen bizimle olmasını sağlar. Ama sen onu unutursan Allah da seni unutulanlar arasına alır. Bu çok tehlikelidir. Çünkü haşa Allah unutur mu? Allah Teala hiçbir şeyi unutmaz. Bu insan için geçerli. Ama ihmal edilip bir kenarda kalmış zavallı insanların vasfı nedir? Allah'ı unutmalarıdır. Dolayısıyla eğer Allah'ın yardımının, Allah'ın desteğinin, Allah'ın rahmetinin ve bereketinin senin üzerinde devamlı olmasını istiyorsan, Sen de onu devamlı anmalısın ve devamlı onunla yaşamalısın. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde genç bir sahabiye öğüt verirken diyor ki, yani sen Allah'ı an ki o da seni ansın. Öyle değil mi? Yani sen Allah Teala'nın razı olacağı işlerle meşgul ol ki tek derdin o beni beğensin yeter. O hoşnut olsun yeter. O razı olsun, ben daha başka hiçbir şey istemiyorum. Tek derdin bu olmalı. İnsan nasıl sevdiğinin gözüne girmek ister? İşte o beni beğensin diye güzel giyinir. O beni daha çok takdir etsin diye güzel konuşur. O mutlu olsun diye hediyeler alır. Allah'ı seven insan da devamlı o beni sevsin diye onun hoşuna gidecek işler yapar. O razı olsun yeter ki o hoşnut olsun diye onun rızasına, hoşnutluğuna erişmek adına emek verir. Ne yaparsam beni beğenir diye gayret eder. Dolayısıyla boş vermişsen ama Allah beni sevmiş, sevmemiş, beğenmiş, beğenmemiş, umurumda değil diyen zavallı bir insansan Allah Teala da seni kul olarak ancak o kadar inayetiyle destekler, o kadar merhametiyle ya da rahmetiyle, affıyla kucaklar. Burada kulun Allah'a yaklaşma çabası çok önemlidir. Çünkü hani buyuruyor ya, bir karış gel sen bana, Allah Teala bir karış kulu yaklaştığı zaman ben diyor ona diyor hemen bir kulaç yaklaşırım, değil mi? Sen yürüyerek gel, ben koşarak gelirim. Sen yeter ki adım at. Dolayısıyla burada bizim Allah Teala'nın gizli açık yaptığımız her şeyi bildiğini, Allah Teala'nın gizli açık her nimeti bize verdiğini, Ez-Zahir ve El-Batın ismi şeriflerinin yüzü suyu hürmetine, Cenab-ı Hakk'ın bizi gizli açık bütün belalardan, kazalardan koruduğunu bilerek davranmamız, onun desteğini de her zaman yanımızda bulmamızı sağlayacaktır.